Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TOSTCHU oyunu nasıl indirilir size onu anlatacağım. Çok kolay. Diğer oyunları da zaten göstereceğim diğer videolarda, yani başka videolarda. İlk önce Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Sonra buraya TOSTCHU oyun indir kafe yazıyoruz. Sonra arkadaşlar şu ilk çıkan site, yani güvenilir site. Evet, bastık. Şu an bekliyoruz. Gelecek. Evet arkadaşlar. Bir en son sürümü. Şöyle aşağı iniyoruz. Burada işletim gereksinimleri, yani sistem gereksinimleri var. Arkadaşlar bunlara çok takılmayın. Bende i3 var. Giriyor. 1.50 var, giriyor. 500 MB o zaten herkese vardır. Yani inşallah. 8 GB RAM diyor. Bende 10 GB var. O yüzden onu bilmiyorum. Windows 10 işletim sistemi var. Şifreyi kopyalıyoruz ilk önce. CTRL'ye basılı tutup C'ye basıyoruz. Sonra burada Google Drive ya da Mediafire indirebilirsiniz. Yani ben Google Drive'ı daha iyi buluyorum. Çünkü daha güvenilir. Mediafire de görünür ama ben Google Drive'dan indirmeyi tercih ettim. Sonra burada ya buna ya buna basabilirsiniz. Bu çıkmadıysa buna basın. Şöyle basalım hatta. Sonra arkadaşlar karşınıza bu gelecek. Burada yine de indir diyeceksiniz. Sonra buraya bir ya da diyeyim, ben de diyeyim ama indirdiğim için, ama şimdi böyle oluyor. Şimdi bunu iptal ettim ben. Zaten şurada bir yerde olması lazım benim de. Nerede TOSTCHU? Geçen indirmiştim. Evet burada. Sonra arkadaşlar kurulumunu anlatıyorum. India. Bu dosyayı açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya bir yeni diyorsunuz, klasör. Klasör toast olsun. Ay, yanlış yazdım. Toast. Toast olsun. Sonra arkadaşlar şu dosyayı, şunu atmayabilirsiniz. İstiyorsanız atın ama buraya atıyorsunuz. Tabii benim zaten attığım için şunu da sileyim. Şimdi bir daha göstereceğim. Şuradan çıkartayım. Hatta nerede? Heh, şurada. Buraya bunu attığınızda bu kurulmuş oluyor zaten. Sonra arkadaşlar buraya kısa yol oluştur diyorsunuz. Şuradan yeniden adlandır. Şu kısa yolu sil. Hop. Bunu da şu simge olana masa üstüne atacaksın. Yani şu kısa yol simgesi, yani şu simge var ya.
Bunda olanı masa üstüne atabilirsiniz istediğiniz gibi. Buradan da açabilirsiniz dosyadan. Benim zaten şeyim de vardı. Hemen bunu silelim. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Hatta bunun videoları da girebilir. Yani zaten çektim ama görüntü kalitesi kötü kötü. CapCut'tan dışarı aktardığımı da 1,5 saatte falan indiriyor. O yüzden 4K ama 1,5 saatte <laughs> indirdiği için ben de atamıyorum ama onu bir çözeceğim. Görüşürüz.